Peki sizce Urla'nın şu anda sorunları neler ve siz bu sorunların çözümü için ne gibi adımlar atacaksınız? Örneğin ben e, her yayından önce konuklarımın ilçeleriyle ilgili bilgi alıyorum. İşte Urla'da bir karavan park yeri sorunu olduğunu söylediler, bir trafik yoğunluğu olduğunu söylediler. Bu konularda projeleriniz var mı?
Ee, güzel söylemişler. Ee, çok büyük bir karavan parkımız var. Ama Urla'da yaşamak isteyen ve karavan parkı olarak Urla'ya değer katmak isteyen çok sayıda kişinin varlığını da biliyorum. Buna İzmir'den, İstanbul'dan yakın dostlarımın talepleri olarak da görüyorum. Bundan da gurur duyuyoruz. Karavan parklarının belediye desteğiyle çoğaltılması kesinlikle uygun yapılanmalarla mümkündür. Ama trafik gerçekten çok ciddi bir sıkıntı. Urla'nın o dokusunu bozmadan oluşan trafiği taşımak çok ciddi bir sıkıntımız. Urla'ya girişte problem yaşıyorsunuz. Sanayiden çıkışta problem yaşıyorsunuz. Ağaçlı yolumuz maalesef akşam üzeri ziyaretten geri dönmek isteyen insanların dakikalarca çile çektiği bir yer haline geliyor. Bütün bunlarla ilgili kapsamlı projelerimizin içerisinde teknik verilerin olduğu projelerimiz var. Çevre kirliliği hem denizde hem karada ciddi bir problem. Ee, tabii denizi Urlalı olarak tek başına biz e, temizleyemeyiz. Çünkü özellikle Poyraz estiği zaman sahil e, çok çirkin bir birikinti topluyor. Bunu e, Foça'dan, Aliağa'dan başlayan ve Körfez'i kapsayan belediyelerin işbirliğiyle e, çok e, temiz bir deniz haline getirebiliriz. Bu doğa için ve gelecekte çocuklarımıza teslim etmek için çok önemli bir problem. Dolayısıyla e, bu çalışmaların hepsi projelerimizin içinde hem sivil toplum örgütlerinden aldığımız verilerle hem içinde yaşayan insanlar olarak kendi tespitlerimizle, muhtarlarımızla bize de ulaşıyor ve bütün bunların çözümü için çok ciddi projelerle geliyoruz.